Merhaba, Pivot AI diye bir blogu tavsiye ediyorum. AI haberleri için takip etmenizi tavsiye edebileceğim web sitelerinden bir tanesi. Güzel bir yazı var burada. Bilimsel bir makalenin kısa bir özetini geçmiş. Diyor ki, iş arkadaşlarınız iş yerinde yapay zeka kullandığınız için sizden nefret ediyor. Yani <laughs> değişik bir şekilde. Diyor ki bunu yapay zeka size kariyerinizde yardımcı olacak mı? Hayır, en azından birileri öğrenirse demiş. Günümüzde bilim apaçık olanı keşfediyor. Eğer iş yerinde yapay zeka saçmalığını ortaya çıkarmak için chatbotları kullanıyorsanız, buradaki saçmalık dediği çevirisi çok iyi değil ama şöyle desek daha doğru olacak. Şurada slop diyor. Yani if you use chatbots to pump out the AI slop, buradaki slop saçmalık ama aynı zamanda böyle hani yemeğin berbat olmuş hali falan filan gibi şeyler de kullanıyor. Yani işe yaramayan AI çıktısını iş yerinde kullanırsanız iş arkadaşlarınız sizin beceriksiz ve tembel bir insan olduğunu düşünüyor. Ve kesinlikle sizi bunun için yargılıyorlar diyor. Bu makale bu PNAS'ta yayınlanmış. Bu bilinen bir dergi. Evidence of Social Evaluation Penalty for Using AI diyor. Yani yapay zeka kullanmak için sosyal değerlendirme penaltısı yiyorsunuz. Yani yapay zekayı iş yerinde kullanıyorsanız ve bunun çıktısını mesela kullanmıyorsanız, yapay zeka kullandığınız çok belliyse insanların sizi yargıladıklarını ve bundan dolayı size penaltı verdiklerini söylüyor. Yani sizi kötü yargıladıklarını, iyi düşünmediğinizi söylüyor. Bu konu aynı zamanda iş arıyorsanız da geçerlidir diyor. İş yerinde chatbot kullanmak kaytarıcının işaretidir diyor. Yani işten kaçanın işaretidir. 4400 kişiyle bu çalışmayı yapmışlar. Yani iş yerinde sürekli olarak yapay zeka kullanmanın ve bunun belli olmasının bir sosyal değerlendirme cezası aldığını söylediler. İlginç olan şey şu. Bu sosyal değerlendirme cezası, yani insanların size penaltı vermesi, sosyal penaltı vermesi yaş, cinsiyet ve hatta meslekler arasında değişiklik göstermiyor. Tutarlı yani. Bilgisayar mühendisleri de kötü yargılıyorlar. Doktorlar da kötü yargılıyor. Avukatlar da kötü yargılıyor. Ne bileyim, oradaki çalışan bir büro çalışanı da yapay zekaya çok bağımlı olmanızı veya çok kullanmanızı şey yapıyor. Kötü yargılıyor. İş yerinde chatbot kullanmanız iş arkadaşlarınızı rahatsız ediyormuş. Bir iş arkadaşından yardım istemek sorun değil, bir chatbot'tan yardım istemeyi sorun olarak görüyorlarmış. Aslında bir chatbot'tan yardım istemek hiç yardım istememekten <laughs> daha kötü gözüküyor. Ben bunu çok doğru görmüyorum. Yani bir chatbot'tan yardım isteyip sonra işe yarayıp yaramadığını görmek önemli olan ayrıntılardan bir tanesi. Bu bana göre doğru değil. Çalışmada az kullanıcılar ama yani insanların bunu yargılıyor olması olabilir. Çünkü sonuçta insan rasyonel bir yaratık değil, yani bunun bilinmesi gerekiyor. Çalışmada yapay zeka kullanıcıları daha tembel, daha değiştirilebilir, daha az yetenekli ve daha az çalışkan olarak görülüyormuş.
Burada kesinlikle daha değiştirilebilirin doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela promptu, sufleyi çok değiştirmeden iş yapıyorsanız, çıktıyı kontrol etmiyorsanız, çıktıyı kontrol etmeden olduğu gibi mesela gönderiyorsanız e-postalarınızı, olduğu gibi kodu gönderiyorsanız, kodun doğru düzgün çalışıp çalışmadığını test etmiyorsanız, sonuçlarına bakmıyorsanız, yapay zekayı sadece promptla kullanıyorsanız, çıktısının kalitesini ölçmüyorsanız o zaman daha değiştirilebilirsiniz. Yani ha 5 sene tecrübeniz olsun, ha 10 sene, çünkü kodu siz yazmıyorsunuz, yapay zeka yazıyor. Sonuçta o çıktıdan siz sorumlusunuz. Bu bir e-posta da olsa, bir doküman da olsa, bir kod da olsa. Çalışmada iş yerlerine gitmek yerine rol yapma oyunu kullanılmış. Ancak katılımcıların hepsinin bir işi varmış. 4400 kişiden bahsediyoruz. Az değil yani bu. Tek istisna, patronunuz da yapay zekaya meraklıysa ona hemen uyum sağlarsınız. İşe alımda da AI kullanıcıları tarafından işe alınıyormuş. Burada da bu cümleyi çok iyi çeviriyormuş ama söylediği şey şu: Because a complete lack of game respects a complete lack of game. Complete lack of game de şu demek, yani o konuda becerikli olmayan bir şey, o konuda becerikli olmayan bir başkasını saygı duyar diyor. Yani bunun anlamı şu: patronunuz da aşırı derecede yapay zeka kullanıyorsa buradaki şeye göre patronunuzun da bu işten anlamadığı gibi bir yorum çıkarmış. En azından bu 4400 kişinin şeyi bu. Yani işte makalenin diğer şeyleri de var. Merak eden insanların bakması olan şeylerden bir tanesi. Ama benim bu konuyla ilgili söyleyeceğim şey şu. Yapay zeka kullanıyorsanız bile onun çıktısından siz sorumlusunuz. Eğer çıktısından sorumlu değilseniz, yapay zekayı olduğu gibi kullanıyorsanız, sonuçlarına pek dikkat etmiyorsanız, bu nasıl olsa doğru yapar şeklinde kullanıyorsanız şuradaki söylediği değiştirilebilirsiniz. Lazier, more replaceable, less competent, less diligent. Türkçesi ne? Daha tembel, daha değiştirebilir, daha az yetenekli ve daha az çalışkansınız.